Bak şuradaki parlaklığı görüyor musun? Normalde bu kordon bu.
Evet.
Ben bu hale getiriyorum.
Bu ne kadardı?
beş yüz neydi ya?
Toprağım bunun işi yok.
Bu konuşma tarzıyla mal satamazsın.
Ben mi?
He. Sen oradan bağırıyorsun bir de farklı.
Vallahi ben bağırmıyorum. Konuş, konuşma tarzım aynı.
Biz esnaf adamız diyorsun ya.
Ben öyle biliyorum. Sanki bizi alıp ele koymuyor, biz de satıcıyız.
Sen satıcısın.
Ben
E o zaman şu an benimle bu şekilde konuşman başka bir şey yani.
ne diyeyim ben, ne diyeyim?
Buradan Allah sağ yüz elliye ver hepsini al işte, ne uğraşacaksın abi.
Baba bu böyle çıkar. Evet, pahalı.
Abi şarjı kalmadı içinde bakalım.
Hmm. Fiyatı ne kadar? Şarj aleti var mı? Evet, güzel de çalıştı.
Fazla sana bir şey yaparız bak.
Evet, gördüğünüz gibi ürünler daha yeni yeni araçlardan iniyor. Şu ne kadardı? Hoparlör. Şunu bir deneyeyim ya.
Ne o ya?
Ha, bu bor hava. Evet arkadaşlar, saat gece ikiyi beş geçiyor. Araçlar yeni yeni alınmaya başlandı. Gördüğünüz gibi şöyle etrafı göstermeye çalışayım size. Tezgahlar boş. Birazdan burası bayağı bir dolacak. Evet, ürünler gelmeye başladı. Ana baba günü olur birazdan burası. Bakalım güzel ürünler bulabilecek miyiz? İnşallah buluruz. Güzel bir video olur. Keyifli seyirler şimdi. Evet, burada bir kahve makinesi bardağı var. Fakat içi biraz kötü. Şu ne kadardı? Hoparlör.
Buyurun. O üç yüz, yüz lira.
Evet, gördüğünüz gibi ürünler daha yeni yeni araçlardan iniyor. Ben de bekliyorum böyle hani hangi tezgah erken açılırsa oraya yöneleceğim. Burası biraz uzun süreceğe benziyor. Şöyle ileriye doğru bir gidelim. Oralara bir bakalım. Evet, burada güzel bir hoverboard var. Çalışıyor mu diye bir bakalım isterseniz. Şarj aleti var mı? Evet, güzel de çalıştı. Şöyle elimle bakayım. Hissiyat var mı? Evet, hissiyat da var. Şarj aleti büyük olasılık yoktur bunun. Çay vereyim, mor koymuş.
Abi şarjı kalmadı içinde bakalım.
Hmm. Fiyatı ne kadar?
İki buçuk fiyatı.
İki buçuk.
Orijinaldir ama bak iyisi değil. Bir şarj kablosu alacak. Kablosu da beş yüz milyon. Hemen şeyle iyi ki bak ışıkları yanıyor. Öyle boş bir şey değil o.
Anladım. Buna iki buçuk dedi. beş yüz kablo değil.
Abi sana dört yüz elli olsun.
Şu ne kadardı?
Ama üç yüz olsun.
Ne kadar? Üç. Evet, vantilatör ihtiyacı olanlar e, pazarda arıyorsa alsınlar arkadaşlar, çalışanını bulup. Çünkü bunlar pahalanır yazın ortalarına doğru. Şöyle şu tarafa da bir bakalım.
Abi elli lira bozuk yok da.
Evet, Hometek bir
Verebilir misin?
Hometek bir tablet var bakın. Bundan daha önce de almıştık. Hatta bunun ayrı bir videosunu yapmıştım. Kadıköy'den ekranı kırığı almıştım. Tuzla'da da ekranı için almıştım, anakartı bozuk olanı. İkisinin ee, ekranıyla anakartını birleştirip bir tane tablet yapmıştık, çalıştırmıştık. Su pompası arkadaşlar, pratik su pompası. Hatta bunların ucuna keçe falan koyuyorlar, sünger keçesi falan. Köpük e, atacak şekle geliyor. Bunu da alabiliriz yani köpük makinesi yapmak için.
Abi o seksen lira olur abi.
Şu ne kadardı?
O ikisi iki yüz işte.
Sprey.
Abi elli lira olur.
İkisine iki yüz diyorum işte.
Abi.
E yüz yirmiye geliyor da ne şey diyorsun abisi ya. Biz de biz de satacağız ha.
Abi ben sana alınca bunun sadece bunun fiyatını ne söyledim abi sana?
yüz elli dedim.
Tamam sen şimdi bunu ben ona ne dedim?
E, ikisi seksen dedim.
Abi ikisine iki yüz veriyor musun? Ben son fiyat sana böyle bir fiyat söylüyorum.
Ya bu seksen yap da biz de esnafız.
Veriyor musun?
Ya vallahi siz biraz etme, biz de esnafız
Sen iki yüz,
Başkan.
da ya.
Yeğen.
Uf, sanki bizi alıp eve koymuyor, biz de satacağız.
sen satıcısın.
Ya
E o zaman şu an benimle bu şekilde konuşman var başka bir şey yani.
ne diyeyim ben, ne diyeyim, ne diyeyim?
Hangisi abi?
Ver de abi torbaya ver.
Abi.
Baba bu şekilde var ya pazarlık yapamazsın sen abi.
Tamam da nasıl yapayım, ne diyeyim ya?
Yok bu konuşma tarzıyla var ya pazarlık yapamazsın abi.
Sabah geldim ben normal yüz lira dedim ya.
Toprağım bunun içi yok.
Bu konuşma tarzıyla mal satamazsın.
Ben mi?
He, sen oradan bağırıyorsun bir de farklı biz esnaf adamız diyorsun ya.
Baba ben bağırmıyorum. Konuş, konuşma tarzım aynı. Ben öyle güzel mal satıyorum ki adam bana buna yüz elli dedim, yüz yirmi ver dedim veririm.
Sen bu şekilde satış yapamazsın hiçbir yerde.
Ben sat, ben satarım. Adam ben yüz elli dedim, yüz
Tamam abi, sıkıntı yok.
Kardeş otuz olur mu bu?
yirmiye veriyor.
Parçaları yok.
kırk olur abi sana.
Şuradan alıverirsen. Ya bunun da içinde parçalar eksik. Ben de bir yedek parça olarak kullanacağım.
Bozum yok diyor.
Bir şey daha alırım ya, sıkıntı yok. Şu ne kadar? O da o da bozuk yok. Bu ne? Bu ne kadar? Ver işte bunu. Bunu da poşete. Evet, dekoratif şelale.
Beş yüz abi.
Bu ne kadardı?
beş yüz neydi ya?
iki yüz.
Abi yirmi burada yok mu? Bu fotoğraf geldi. Kağıt yok.
Şu bisiklet kilitleri ne kadar? Bunlar ne kadar?
Bu bin.
Bir.
Hepsini bin. Bu kimin abi, senin mi?
Yok. Bunun içinde vazon bir şey var herhalde. Tablet ne kadar? Ne kadar? yüz. Ya bakalım ya. Şarj almıyor. Lenovo tablet. İçinde Android sekiz oluyor arkadaşlar bunun. Tablet ne kadardı? beş yüz. Şu ne kadardı? Şarj aleti. Ne kadar? iki yüz. Evet, çok pahalı.
Yüz kurtarmaz mı bunu?
Abi sana yüz elli olur.
Yüze ver ya.
Vallahi yüz olur. yüz elli olur.
Şunu da almayayım. Sadece adaptörü alayım.
yüz elli abi. Hangi adaptör abi?
Adaptörünü alacağım sadece. Kabıma bu lazım değil.
Adaptör dediğin ne?
Şu çıkıyor buradan. Bu filan ayrılıyor.
Buradan. O nasıl oluyor abi?
Baba bu böyle çıkar.
yüz elliye ver hepsini abi işte, ne uğraşacaksın abi?
Böyle pahalı.
yirmi beşin değil mi? İnan ki temiz.
Alayım mı? Çalışmaz sonra bu sefer cebimizden çıkıyor bana. Hangisiydi o? Şu muydu?
Artık şey aldım hacı.
Ee, arka kapak lazım bana ya. Nereden bulabilirim onu?
Arka kapak ne abi?
Bakayım onun kapağına.
Bu mu?
Bir bakayım. Aynen bundan lazım.
Bundan mı lan?
Aynen bun, aynen bundan lazım.
Ondan mı? Ayarlarım sana ben.
Nereden bulabiliriz onu?
Benden bulursun. Nereden bulursun?
Lastiğiyle ama.
Tamam benden bulursun. Bak abi sana ne göstereceğim.
Çekeyim bari bunu.
Bak şuradaki parlaklığı görüyor musun? Normalde bu kordon bu.
Evet.
Ben bu hale getiriyorum bak.
O ne ya?
Bin lira.
Ne var ki onda?
Anladın mı? Bak şu kordonun şu parlaklığı görüyor musun? Ben o kordon hepsi böyleydi. Ben bu hale getiriyorum. Kasayla birlikte, anladın mı?
Hmm. Kaç para bu saat şimdi? yüz lira mı?
Üç, üç bıçağı satıyor abi.
<laughs>
Gördün mü çakmağı?
Üç, üç, üç bıçağı satıyor.
Hayır, acayip pahalı. Ben sana söyleyeyim mi? Pahalının pahalısı oldu bu.
Yok oğlum.
Ben şimdi bir şeyler düşüreceğim ama.
Ya bak Sıvaçlar benim bak.
Neyse.
Saldırmayın Sıvaçlar.
Vallahi bul bulursam affetmem.
Ya hakkını veremiyorum.
<laughs>
Abi bak ben saat, saatin satışından ben emin yaptığım işçinin parasını alıyorum.
He tamam.
Bak abi şu saate.
Güzel.
Sıfır yapmış mıyım yap?
Kaç almışsın?
Ya ne ben ona böyle parasını alıyorum. Şunu sıfır yaptım mı yapmamış mıyım? Bak abi.
Yapmışsın işte, takılıyor.
Ben böyle yapıyorum abi. Anladın mı güzel abi?
<laughs>
Ben sıfır yapıyorum saati.
He ya. Ya dur lafa tutma. Zaten az vaktimiz var.
Tamam hadi bakın işinize hadi.
Bir şeyler böyle bulmaya çalışıyorsun. <laughs> Bulmaya çalışıyoruz buldum. Bu varsa buradan al. Ben biraz gezeyim ya. Çok yavaşladım sanki ben. Şurada bir şey var ama. O ne lan? Ne oldu? Şu ne kadardı kutu?
yüz lira abi.
Dur.
Son bir şey olur mu bu?
Ya son yüz lira zaten. Fazla demedik ki zaten.
Yani elli olur mu diye. Şunu bir deneyeyim ya, çalışıyor.
Ne o ya?
Abi bu hava mı?
He? Ne yapıyor o?
Hava. Dur bakayım. Bir şunu deneyelim.
Hava makinesi mi?
Evet. Yok be, buhar, buharmatik. Şimdi çalışır herhalde, bir şeymiş.
Var da.
Ulan biz de bunu açık bırakmış.
Sen tutacağını ver tutayım.
Yok yok yok, o benim şeyim, kamuflajım ya. Kamera şeyini çal art.
Ben ama şu kardeşimi bugün tek geçerim.
Kime? <laughs>
Şuradaki kardeşimi. Çakmağı bin lira dedi ya.
Şarj alıyor mu diye ben bakayım. Alıyor. Çalıştırmayalım.
Hiç gerek yok.
Onun içine su mu koyuyorsun?
Ulan güzelmiş.
Göte.
Bir yüz lira. Yok abi, bunun yağ, yağları var. Yağ koyuyorsun içine.
Sağ ol.
Dokuz da ya.
He.
Çok şükür. Sen nasılsın?
Bunu da alacağım.
Yüzü?
Ulan cüzdan nerede?
Abi senin paran yok, ben alıyorum.
Dur ya. <laughs>
<laughs>
Çok para gidiyor ya. Yemin ediyorum bak, elli liralık şeye demin sen de gördün. O elindeki şey yirmi lira etmez, bin lira çekti sana. yirmi lira etmeyen şey bin lira çektiler. <laughs> Şu anahtarımı kaybetmiyorum. Arabanın anahtarı var biliyor musun? Abi mor var. Bayan da giyer. Universal. Ben cüzdanı bulamıyorum. Aha cüzdanı buldum. Artık parama kıyacağım.
Bu ayakkabı kaç numara?
Bunlar mı?
Şuradan alır mısın toprağım onu? Onu bir alalım. Eyvallah. Al bunun yağları. <laughs>
Sadece yağ mı koyuyorsun?
Ya şey, koku var içinde ya, boğurdanlık işte.
Oraya bakalım da. Gitmiyor muyum tarafa?
İyi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, buralardayım ben de. Hmm. Bu ne kadardı? Ha?
yedi yüz lira abi.
Yedi yüz. Kumandası var mı bunun?
Abi kumanda çalışmıyor ki abi.
Kumanda yok. He? Kumandalı bu ya.
Bu şeyli.
Bak şurada yazıyor iki nokta gigahertz.
Bak. Burada açıyor bir depoda açtık. Çalışıyor diyor.
Yok, bunun bir de kumandası olacak hocam. Uzaktan kumandalı araba olur. İşte şarjı dışarı. Ya şurada zaten yazıyor bak iki nokta dört gigahertz kumandanın şeyi, frekansı.
Arada sana bir şey yaparız lan.
Çal çalışıyor muydu baktın mı ya?
Vallahi bir defa çalıştı.
Vallahi, çal vallahi çocuğa alıyor alıyor tamam.
Burada şey, burada şey, burada şey oldu, yandı yani.
Bu şey.
Oh.
Bu dönmüyor. Bu dönmüyor. Bu dönmüyor. Şunun bir kumandasına bakayım. Şu ne kadardı?
Abi yüz elli oldu yani çalışıyor abi.
yüz elli.
Ablam abi bunu bırakıyorum tamam. üç yüz elli dedim abi, üç yüz orası olsun. Başka bir şey var mı? Abi bir sürü o parça orayı parça fiyatına alırsa var ya.
Bir şey yok la bunun.
Hangi yeni araba?
Ya birlikte mi? Hmm. Şu onu mu onu anlayamadım ya.
Kendi, kendi mi kapanıyor?
Yok kapatıyorsun abi, elinle kapatıyorsun da. Bir açsana bir daha. Şu onu mu onu anlayamadım. Kumandalı mı değil mi? Onu açman lazım önce. Yok oranı değil. Onu aç. Normal. Bak şu abi. Bunu bir açalım. Ona bir bassana. Yok yok. Bak düğmeleri var abi. Düğmelere bak. Kumanda ediyorum ona bak.
Tamam.
Bak buna doğru bas diyorum ben de. Bunun mu acaba onu anlayamadım. Değil değil mi? Tamam, fonksiyonları buradan yapıyorum diyor.
Sinyal verdi ama benden mi?
Yok.
Buradan mı?
Sen yapıyorsun.
Ha.
Ben açtım şimdi. O bunun değil.
Bakayım geçeyim.
Bunun üç yüz dayı.
Çünkü onun, onun diye baktık da kumanda var.
Bunun olabilir belki abi. Bunun da pili yok herhalde. Şarjı.
Bu o yüzden.
Hem pervane hem de wireless şarj e, özelliği olan bir cihaz arkadaşlar. Bakalım çalışacak mı?
yüz T L söyledi buna. Büyük olasılık. Wireless şarj bölümü de çalışıyordur. Pervane çalışıyor. Evet, poşet doldurduk ama şunları da aldık bakın. Göçük falan düzeltmek için olan şu öpücükten elli T L verdik buna. Şöyle bir büyüteç aldık. Buna da elli T L verdik. Video çekimleri için telefon tutacağı aldık. Buna yüz lira verdik. Poşetin içi böyle bayağı bir dolu. Herkese selamlar, saygılar. Ben Gökçe, Bit Pazarı Hobim kanalından tekrar tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Araya bayramın girmesi, bazı başka sebeplerden dolayı videolarımızı tam zamanda yayınlayamadık. Şimdi onları üst üste ben size yayınlayacağım arkadaşlar. Bu videodan sonraki iki videomuz da kısa süre içinde ard arda gelecek. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Şimdi isterseniz bu bölümde aldığımız ürünlerin incelemesine geçelim. Elimde gördüğünüz ürün normalde benim eski ürünüm arkadaşlar. Ee, ekran üzerinde gördüğünüzde yeni aldım. Onunla şimdi göğsüme takarak çekim yaptığım için elime eskisini aldım. Böyle bir aparat aldık. yüz T L verdik. Fiyatını da görmüşsünüzdür ekranda. yedi yüzler civarında. Bu biraz daha uygun bir fiyatlı olan elimdeki. Öbürünü göğsüme taktım şu anda. Çekim yapıyorum. Şöyle elimde gördüğünüz gibi göçük düzeltmede kullanılan bir öpücük bulduk. İri, büyük bir şey. Şöyle sapının bu bölümü kırılmış fakat negatif bir etkisi yok arkadaşlar. İşlevini yerine getiriyor. Bayağı da ağır şeyleri kaldıracak kadar da tutuyor. Şöyle kilitleniyor. Normal piyasa değerleri de bu elimdeki avucumdan büyük. Küçükleri bunların yüz altmış liraya falan satılıyor. Bakın şöyle kilitledim masaya. Masa iki yüz kiloya yakın bir ağırlıkta. Daha önce denemesini yaptım. Yerinden kaldırıyor. Yani vakum bayağı bir kuvvetli. Bunların da fiyatları normalde bu büyüklerin arkadaşlar iki yüz elli üç yüz gibi bir piyasada fiyatları var. Biz bunu elli T L'ye aldık. İşlevinde görüyor. Ha, ne işimize yarayabilir? Bir cam falan taşırken hani elimize tutmayalım diyerek bunu vakumlayarak bir yerden bir yere cam gibi cisimleri taşımamıza yardımcı olabilir.
Şu anda yanımızda yok arkadaşlar. Evin içinde de bulamadım açıkçası. Ekrana koymuş olduğum e, resimdeki mikroskobu elli T L'ye aldık arkadaşlar. Güzelce de çalışıyor. Bayağı bir büyütüyor. Yani bir sivrisineği koyduğunuzda e, kanatlarını, gözlerini, gözlerin içindeki bazı noktalara kadar gösterebiliyor. elli T L'ye aldık. Yine ekrandaki bakın su pompası var. O da güzelce çalışıyor. Denedim her şeyini. Yanında ayrıca bir yağdanlık aldım sıfır. İkisini elli T L verdik arkadaşlar. Videoda da görmüşsünüzdür. Bunu yüz T L dediler. elli T L vermek istedim. Kabul olmadı. Yine yüz T L'ye aldık bunu. Bu buhurdanlık arkadaşlar. üç litreden fazla e, içine sıvı koyabiliyorsunuz. Bunun özel yağları var. Ben parfüm koyuyorum arkadaşlar suyun içinde. Bu bir haftaya yakın gidiyor. Ayarları var. Şimdi size göstereceğim. Etrafa e, güzel kokular da yayıyor. Şunlar filtreleri bakın. Takıp çıkarılabiliyor. Şimdi size işleyip işlemediğini de göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi önde bir düğmesi var. Düğmesiyle fonksiyonları çalıştırabiliyoruz. Evet bakın şimdi fişimizi takacağız. Type-C uçla çalışıyor. Şimdi düğmesine basalım. Bakın böyleyken çift bölümden hava atıyor arkadaşlar. Yoğun bir e, koku yayıyor bu şekilde. Bir kere daha bastığınızda sırayla koku veriyor. E, bir bu delikten bir de bu taraftan sıralama yapıyor. Gördüğünüz gibi. Basılı tuttuğunuzda arkadaşlar, şimdi göstereceğim size. Işığımız var böyle. Gördüğünüz gibi ışığı yanıyor. Yani bir gece lambası olarak da ortam ışığı olarak da kullanabilirsiniz bunu. Değişik fonksiyonları da var. Şimdi göstereceğim. Yeniden uzun basılı tuttuğunuzda renkler böyle soluktan daha böyle ışıyacak şekilde ilerleme yapıyor. Değişik renklere bürünüyor. Buharımız da e, ışık yanıp sönerken hala devam ediyor arkadaşlar. Onu teke ya da çifte yine ışık yanarken de düşürebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Böyleyken de sadece beyaz yanıyor bakın. Şu anda ışığımızı kapattık. Bir kere daha bassak buhar bölümünü de kapatmış oluyoruz. Güzel bir makine. Ekranda fiyatı var zaten. Aldığımız fiyatta yüz T L arkadaşlar. Bu da güzel bir ürün oldu. Hani büyük böyle dükkanlar için filan pratik bir çözüm. Ortam kokusunu filan bununla ayarlayabilirsiniz.
Evet, e, bayram girdi araya. Bayağı bir zaman video yayınlayamadık. Bu zaman içinde arkadaşlar başka bit pazarlarına da gittik. E, o pazarların videoları da kısa süre içinde gelecek. Yine kısa süre içinde deyip de uzatmayacağım. E, çünkü bayram falan girdiği için araya bazı sebeplerden dolayı videolarımızı yayınlayamadık. Bu öbür videoları da en kısa sürede yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar ard arda. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. E, abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olarak kanalın yükselmesini sağlarsanız ben de sevinirim. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.